13. bölge başladı.
Enstrüman Sohbetleri serisine devam etmeye çalışıyorum. Bugün eski arkadaşım ve Türkiye'nin güzide metal gruplarından Kronik'in gitaristi Özer yanımda. O bana yardımcı olacak. Sorularımı ona sormaya çalışacağım. Özer hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk Erman. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Nasıl gidiyor korona durumları?
Korona durumları işte böyle kapalı kapalı gidiyor. <laughs> Hareketler kısıtlı biliyorsun.
Evet,
Biraz sıkıcı olmaya başladı ama
evet, çok sıkıcı olmaya başladı. Şu sizin radyo programıyla sizin sesi tekrar duyduk Adil'le ikinize.
ya evet, evet. O işte bir farklılık o. Yani radyo onu da şeyden yapıyoruz tabii.
Evet,
Online yapıyoruz. Onu da aslında bir yere gidemeden yapıyoruz. Yani stüdyoda yapacaktık ama tabii olmadı.
evet,
Şimdi böyle herkes kendi yerinden bağlanarak o şekilde yapıyoruz.
evet. Adil şeyde değil değil mi? Türkiye'de değil.
Türkiye'de.
Ha öyle mi?
O da tabii tabii.
Ha
O da burada kaldı. Hı hı.
süper ya. Ona da yazdım oğlum dedim sesinizi unutmuşuz yani ciddi ciddi. Enteresan. Abi ben sorularıma başlayayım.
Tamam.
İlk ne zaman başladı müzik olayı abi? İlk zehiri nasıl aldın? Onu sorayım.
İlk zehri. Tabii dinleyerek aldık ilk zehri. Yani heavy metal'in ilk dalgalarında Motorhead'le aldık yani. Hep her yerde söylüyorum da ben onunla Ace of Spades'le o albümle biz bir zehirlendik.
Evet, evet,
Ondan sonra da bir daha da daha da iflah olmadık.
evet, evet.
<laughs> Bugünden bugüne.
Yıl kaçtı Özer?
Vallahi 82-83 o yıllarda biz yani lise zamanımızda o zamanlar.
Evet. Lise zamanları. Hatırlıyor musun? Radyo muydu ilk duyduğun?
İlk duyduğum yok.
Radyodan mı?
Böyle bir arkadaşlar arası birbirimizden aldık. Radyodan ilk bir şarkı duyduk. Ondan sonra albümün bir plak bir arkadaş aldı. O zaman tabii plağı oradan oraya, plaktan kasete çekimlerle böyle aramızda dolandırıyorduk.
Evet, evet,
Yani dolaşırken de plakla dolaşıyorduk.
evet,
Çünkü bazen gittiğimiz bir yerde o zaman pick-up'lar da çalınıyordu.
evet,
Yani bazen pick-up koyup çaldırtıyorduk.
evet.
Bazı şarkılar yani <laughs> ve yani bir şarkı isteme hikayeleri öyle olabiliyordu. Sanki Birinci Dünya Savaşı öncesinden <laughs> bahsediyormuş gibi bir şey oldu ama hani teknoloji durumları öyleydi.
<laughs> A- Evet, evet. Bir yandan tabii kaset, plaktan şu kasete çektirme eziyeti, işkencesi de ben de onu unutmam yani.
Evet,
O da bende bir travma yaratmıştır.
evet, evet. Onu ben bir de iş olarak yapıyorduk artık bir ara. Hani bir sürekli bir şey yapıp kaset ve plak satışı yapıyorduk.
Evet, evet.
Şey de açıyorduk böyle tezgah da açıyorduk Taksim.
Tezgah durumları vardı.
Tabii tabii.
Evet, evet.
Taksim'de şeyinde öyle bir geniş bir şeyimiz vardı.
Ne kadar süre dinleyici olarak sürdü?
Ya şöyle, benim biraz şeye yani ilkokuldan falan böyle bir telli çalgılar, mandolin bilmem ne gibi şeylerden bir yatkınlığım vardı.
Hı hı,
Ondan sonra tabii bu şeyleri duyunca lisedeyken gitar almaya dürtüsü tabii iyice abardı birdenbire. Ondan sonra orada bir gitar aldım işte Sultanahmet'te bu ikinci el şeylerden birinden. Yarı elektro yarı akustik. B.B. King'in gitarları gibi böyle hem şeyi de var.
anladım.
Hmm, manyetik de var ama Eko, İtalyan Eko.
Markalı mı? Markalı mıydı? Ha, Eko, evet.
Böyle ikinci el bir gitar oradan almıştım. Ondan sonra işte onunla başladı her şey.
Duruyor mu o gitar?
Vallahi işte şeyi duruyor, o böyle aksesuarları duruyor. Onu bir taşınırken <laughs> şey yapmıştım o bir daha modifiye olsun diye ama ondan sonra onu dağılmış.
Anladım.
Bulamadım yani. Çok üzüldüm.
Anladım.
<laughs> Durmuyor maalesef.
Peki hani bir süre devam etti mi bu ya da işte gruplarla filan çalındı mı yoksa kronik mi başladı direkt?
Yani kronik başladı direkt.
Kronik başladı. Daha önce
Yani beklerken tabii ben gitarla uğraştım, çaldım öyle şöyledir. Sonra üniversiteye başladık. Üniversitede bu hikaye meydana çıktı.
80 86 filan mı?
Yani 80, tabii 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 85, 85, 86, 85'te işte benim gitar çalıyor olmamdan dolayı biraz işte bazı arkadaşlar geldi, grup kuralım dediler.
Evet.
Beni de öne atıp <laughs> ben çalıyorum ya.
Evet, evet.
Ha.
Evet. Benim 86'da ilk dinlemeye başladığımda sen gitarı alıp grubu kurmuşsun bile. Öyle bir güzellik var.
Evet, evet.
Peki gelişim süreci nasıl oldu abi? Yani ilk işte bu Eko gitarını aldıktan bu zamana gelene kadar uzun süre çalan insanlarda şeyi görüyorum. Hani bir süre sonra artık egzersiz yapmayı bile bırakıyorum filan diyorlar. Sen nasıl başladın?
Evet.
Mesela ders aldın mı? Egzersizlerini çok yaptın mı? Ya da yapmadın mı? Nasıl oldu?
Ya şöyle, o zamanlar farklı zamanlardı yani. Şimdiki gibi böyle bir erişecek bir şey yoktu yani.
Evet, evet, hiçbir şey yoktu.
Televizyonda bir kanal vardı. O da yani TRT işte sonradan 2 2 çıktı.
Evet,
Ama onlarla da hiç konuyla alakalı bir şey yok. Öğrenecek kimse zaten yok. Uzun zaman başladığımda bir iki yıl yani bir 85'e kadar filan yani üniversitedeyken ben şeyi öğrendim.
evet,
Bir farklı bir işte donanım olduğunu yani pedallar gibi pedal olduğunu yani yoksa ben öbür gitardan böyle tırmalaya tırmalaya bu sesleri çıkarmaya çalışıyordum.
evet, evet, evet.
Yani şeyden bilgi bilmiyorduk, bilmiyoruz çünkü. Elektro gitar deyince elektrodan onlar o sesler çıkıyor otomatik olarak diye sanki öyle algılıyorduk. Neyse sonra onların işte varlığını öğrendik. Bir arkadaş üniversitedeki işte bir sınıf arkadaşında böyle bir şey olduğunu ve yani ilk deneme fırsatı oldu. Hatta unutmuyorum, Beşiktaş Darphane'nin oralarda bir şeyde Yıldız Üniversitesi'ndeydi arkadaş.
Hı hı.
Yine Darphane'nin oralarda oturan bir arkadaşına gittim. Akşam vaktiydi. İlk defa gitar da vardı. Şey çaldım. Fuz.
Evet.
Fuz'a bağladım.
Evet.
İlk defa o zaman vurdum, böyle bir ses çıktı filan. Hatta işte bir Burn'ü denedim yani Purple'ın.
Hı hı.
Yani o ilk hayatımda onu çalmış oldum o şekilde. Onu unutmuyorum. Ondan sonra işte şöyle bir şey de vardı. Elektronik okumuştum.
Evet.
Da okuyorduk. Yani hem lisede hem üniversitede. Ondan sonra bu şeylerden biz kendimiz yapabildik yani. Öyle bir şeyimiz oldu.
Egzersizden de ziyade kendinin teknik personel elemanı rolünü de üstleniyor insan.
Evet. Tabii tabii. Mecbur yok kimseden.
Evet.
Yani kimden öğreneceğini bilmiyorsun.
Evet abi.
Kimse tam böyle karanlıkta el yordamı gibi bir şey.
Evet.
Sonra işte yavaş yavaş bir şeyler çıkmaya başladı. Yani taklit ederek bunlar nasıl çıkıyor bilmem ne yaparak bayağı bir tırmaladıktan sonra bir şeyleri öğreniyorsun. Egzersiz durumları tünelden işte kitap kitap derken işte metot,
Metotlar evet. Evet.
evet, şarkılar, Metropolis'le şeyin Motorhead'in hangi şarkıydı? Bir şarkı daha vardı. İki şarkının notaları vardı. Onları alıp onlardan biraz çalışma. Ama onlarda tabii çok yol gösteren bir şey yok. Sonradan etütler çıkmaya başladı. Onlarla biraz kendimizi geliştirmeye çalıştık.
Evet.
Öyle geliştim. Ondan sonra 80'li yılların sonuna doğru da tam bir metotla çalışmaya başladım artık. Şu işleri iyice bir öğreneyim. Ritimler şeyler tamam, sololarla idare ediyoruz ama yani tam bir çalışmaya başladım bir metotla ve yani bayağı ciddi çalıştım.
Hı hı.
Günde 8 saat falan. Yani kalkıp işte kahvaltıyı yaptıktan sonra metronomu koyup gitarı da koyup amfiyi açıp hani artık harala hurala harala hurala diye başlayıp böyle işte düşük şeylerden, düşük metronomlarından o etütleri günde 8'er saat böyle işe gider gibi.
Evet, evet.
Evet, bir 6 ay falan öyle çalıştım. 6 ay, 8 ay. Yani ondan sonra bir farklı bir şey oluyor işte ondan sonra. Farklı bir boyut ilerleme kaydediyorsun. Farklı bir boyuta geçiyorsun.
Peki diğer müzisyen arkadaşların dediği gibi artık egzersiz yapmıyorum durumu sende de var mı?
O egzersiz yapmıyorum durumu ve var tabii canım. Yani bir şeyden sonra artık
Gerekmiyor. Ya da ihtiyaç duyulmuyor.
Gerek o gibi değil, şey yapmıyorsun biraz, yani arada biraz özlemek de güzel oluyor.
Evet, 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 çok doğru.
Yani biraz böyle bir uzak kalmak, şöyle bir öbür türlü böyle rutin olarak kültür fizik hareketi gibi de olmuyor. Biraz böyle özlediğinde yani çünkü bunda biraz da duygusal tarafı da var bu işin.
Evet, evet.
Sadece böyle mekanik fiziksel bir tarafı yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ha, evet, yani o işte duygusal tarafına daha iyi geliyor diye diyeyim bakalım.
Evet, evet.
Ben öyle hissediyorum yani.
Peki mesela şunu da merak ederim senin gibi sabit grupta hep sabit kalan elemanlar açısından. Kronik tekniğine etki etti mi? Yani şu şekilde sorayım. Kronik olmasaydı, sen tek başına olsaydın, daha iyi çalardım, daha böyle işte hani virtüözite durumum yüksek olurdu diye hiç düşündün mü?
Evet.
Öyle bir şey var mı?
Yok. Yani kronik olması bence olayı daha yani devam etti.
İyi, iyi bile oldu mu diyorsun?
Ben sana tabii tabii yani zaten bir grup olmazsa o zaman böyle bir daha bir dağınık durum oluyor.
Hı hı.
Bir başına daha bir böyle bir şeysiz yani bir tek başına çal çal da yani nereye kadar tek başına çal.
Evet,
Grupla birlikte daha başka bir şeyin oluyor. Yapmak istediğin de hedefin mi diyeyim ya da gerçekleştireceğin bir şeyler oluyor.
evet, evet.
Bir de grupla çalmak asıl bence geliştirici. Tek başına çünkü çalmak insanı pek bir yere götürdüğüne inanmıyorum. Tek başına çok iyi çalıp da hadi be yani grupla hiçbir şey çalamayan insanlar da gördüm, biliyorum.
Evet, evet,
Çünkü müzik yani birileriyle bir şey birlikte yapmak, aynı şeyi kaç kişiyle yapmak yani paylaşıp tabii o basını, davulunu, öbür gitarını belki o
evet, evet. Evet, o ahengi yakalayamayan ben de çok iyi çalmasına rağmen o ahengi yakalayamamış insanlar gördüm.
evet.
Evet.
Yani var adamı görsen böyle altından giriyor üstünden çıkıyor. Fakat şey yok birlikte çalma yetisi gelişmemiş.
Evet. O ha aynen. O gelişmemiş.
Öyle yani tek başına deli gibi tamam ama nerede kaldı şey yalnız başına yani oradan oraya istediği şeyde gidiyor.
Evet.
Fakat işte harmoni uyum işte.
Evet.
Bir şeye uyul birlikte bir şey yapılacak. Virtüözlük peşinde tamam ama neye çalacaksın?
Evet.
Neyin üstüne çalacaksın? Neyle beraber çalacaksın? Tek başına zor. Bir grupla olması benim için daha iyi oldu. Bir de en başından beri grup da benimle beraber gittiği için biraz kendime de has bir şey, bir yol çiziyor herkes.
Evet. Evet.
İlk başta belli bir şeyin, belli birilerinin etkisi altında gidersen onlara daha çok tabii benziyorsun da öbür türlü biraz kendin de tırmalarsan o zaman kendine has biraz farklı bir şeylerin oluyor, stillerin oluyor.
Evet.
Kuruluşundan olmasa da Kronik'i hep böyle elimden geldiği kadar takip etmişimdir. Zaten işte çalmaya başladıktan sonra biliyorsun sizle arkadaşlıklarımız başladı.
Ha, evet, evet,
Sen çok kaliteli adamlarla çaldın abi ya. Kronik'te her zaman çok iyi enstrümanistler. Hani enstrümanistliği kadar karakter olarak da çok örnek vatandaşlar çaldı. Yani burada bu kadar kişiyle müzik yapmanda hani şunu da merak ediyorum. Şu doğuştan yetenek denilen meseleyi gözlemledin mi abi? Hani enstrüman konusunda bunu söyleyebilir misin?
evet. Aslına bakarsan doğuştan olduğunu çok düşünmüyorum. Yani yetişme biçimi ve ondan sonra da çalışmayla alakalı olduğunu düşünüyorum yani.
Evet, evet,
Çünkü yani etrafında bu yönde birileri bir şeyler yapıyorsa ya da birilerinden bir şey sana bir ön ayak oluyorsa, yani ne yapacağını görebiliyorsan ya da sana söyleyebiliyorsa, alıyorsan onu daha erkenden deneyimlemeye başlıyorsun.
evet, evet,
Bütün hikayede deneyimlemek yani öğrenmek oradan öyle oluyor ancak.
evet. Çok, çok,
Onu ilerletebilirsen tabii ondan sonra şey bakış, görüş onlar da şey, onlar da bir öğrenme.
evet,
Bakış açısı yani tamam yeteneğim var şeyim var ama yorumlamak için bir bakmak, bir süzmek, dinlemek, o dinlediğinle bir şeyler katabilmek, onu ararken kendin bir arayışlara girme cesareti oradan. Yani bunların sonucunda işte ne kadar çalışılırsa, uğraşılırsa önce öyle gelişiyor diye düşünüyorum.
evet, evet. Peki dinlediğin tarzlar, etkilendiğin tarzlar en baştan bu zamana kadar nasıldı?
Bir saate kadar zaten ortalıkta bizim duyduğumuz, bildiğimiz metal yoktu yani.
Evet, yoktu, yoktu.
Yani o zaman ondan sonra çıktı ortaya. Ve o zamana kadar ne varsa onları <laughs> dinliyorduk açıkçası.
Evet, evet. Şu sıralar takip ettiğin var mı yenilerden? Yer,
Yenilerden çok böyle beni etkileyen birileri çok fazla yok valla.
evet, evet.
Ama eskiden mesela klasik de çalmaya çalışıyorduk. Mesela klasik de çaldım bir süre.
Hı.
Onlar da bambaşka bir dünya.
Evet, evet.
Aslında bence işte bunların hepsiyle uğraşmak lazım.
Hepsiyle uğraşmak lazım.
Yani tabii onun da öğrettiği başka şeyler oluyor.
Evet.
Onu da işte ne bileyim işte şeyle drive'lı bir pozisyonlara bir şeylere uyarlayınca oradan da başka bir şey çıkıyor. Yani bir de tabii şey işte efektlerle çalmak.
Evet. Evet.
Nasıl overdrive distortion'la çalıyoruz. Şekil değişiyor. Yani çalımın başka oluyor.
Hı hı.
Başka bir ses çıkıyor. Başka bir durum çıkıyor ortaya.
Evet.
Hani akustik gitara nazaran. Şey de öyle. Diğer efektler de başka bir açılım yapıyor yani ne bileyim. Onlar da bir genişletiyor. Bence bunların hepsinden işte biraz hepsinde böyle bir girip çıkıp onlarla böyle biraz cebelleşip uğraşmak bence şey faydalı yani.
Evet.
Kronik diyoruz çünkü hani seninle konuşurken kroniği ayrı tutmanın pek bir şeyi yok. Şansımız yok o konuda.
Tamam.
Kronik çünkü sevdiğimiz de bir grup. Hani Pentagram, Kronik, Metalium denir. Biz de öyle hani bilmem kaç yılında başladığımızda konser o siyah beyaz elle çizim afişlerine baktığımızda bu üç grubun adını görürdük.
Evet. Evet. Evet.
Hatta şey yapalım, hemen Kronik'in şu anki kadrosunu da sayayım. Yanlışım olursa sen beni düzelt.
Tamam.
Kronik'in şu anki son kadrosu vokalde Burak var. Burak'a buradan çok selam söylüyorum. Onu da konuk olarak almaya çalışacağım. Gitarda Özer Sarısakal var.
Tamam.
İkinci gitarda İstanbul Underground piyasasının eski gruplarından Abraxas'ın vokal gitarı Gürol Öz var. Ona da selamlar buradan. Bas gitarda Uğur var.
Evet. Ha.
Uğur'u yine Beyoğlu'nda Luthier Uğur olarak tanır arkadaşlarımızın çoğu. O da müzikle iç içe sevdiğimiz bir arkadaşımızdır.
Evet.
Ona da selam ve davulda Torap Majesli var. Uzun <laughs> süreden beri.
Evet.
Böyle değil mi abi grubun son kadrosu?
Evet. Son kadrosunda şöyle Hakan Şavklı şimdi gitarda. Gürol'la Hakan şey yaptı.
Hakan geri mi döndü?
Bir yer Hakan geldi. Evet. Evet, Hakan şu an geri geldi.
Allah Allah.
Bizle çalışıyor. Son konserde de işte ortada işte Hakan'a devretti Gürol.
Anladım. Hakan Şaflı geldi tekrar.
Hı hı.
Vay anasını ya. Abi benim Hakan gerçekten gitarını dinlemekten büyük haz aldığım adamlardan bir tanesidir.
Evet, Hakan.
Gerçekten Hakan, anladım.
Evet, Hakan Gürol ona devretti. O da Abraxas'la şimdi tekrar bir şeylere yoğunlaştılar. Kayıtlara.
Evet.
Onun kayıtlarında da evet işte ben de
Albüm mü yoksa? Hadi ya, çok güzel.
yönetmenlik yapıyorum diyeyim. Hı. Albüm. Hı hı.
Albüm olacak.
Altı şarkı. Albüm dedi işte maxi diyor işte bir şey.
Anladım.
Evet.
Çok iyi.
6 şarkı kayıtları epey bitti. İşte bu korona girdi. Onların da vokaller kalmıştı.
Evet, evet.
Sonra artı bir de şeyimiz var.
Hı hı.
Klavye var şu anda.
Öyle mi?
Ekim Fırat.
Allah Allah. Ben demek ki ben dersime çalışmamış mıyım yoksa duyurmadınız mı bunu?
Sen çalışmamışsın olur mu? Son konserde vardı. Ondan önceki konserde de var.
Ay eyvah, özür dilerim o zaman.
Hı.
İlk defa değil mi Kronik'te klavye?
İlk defa. Ama tabii öyle şey Hammett'lar gibi bilmem ne sürekli şey şeklinde değil. Bu biraz daha böyle bir Biraz dinlersen çok da şey olmuyor da aslında şimdi biz yeni kayıtlar, bazı şeyleri yeniden yapıyoruz.
Hı hı hı. Hı.
Bizim de böyle bir yarıda kaldığı o çalışmalar. Eski albümler bizim banttı ilk iki albüm. Üçüncü albüm dijitale kayıt yaptık 2010'da.
Evet.
Ondan öncekiler makara bantlara kayıtlıydı. Yani Endless War 1992'de tabii 91-92'de onlar, o zaman böyle bir durumlar yoktu.
Evet.
Ve sonra Kavga, o da 99'da girdik onun kayıtlarına da. Onlar bant kayıtlardaydı. Şimdi onları yeniden bir şeye çekelim istedik. Yeni platformlarda onları bir ayarlamak lazım biliyorsun.
Evet.
Müzik dinleme ortamları bambaşka oldu cep telefonu, bilgisayarda.
Tabii.
Öbürlerinin masteringleri, miksajları bizim eski sistemlere göre yapılmış olduğu için onları bir daha bir elden geçirelim derken bir böyle olmayan, böyle yarıda kalan bazı şeyler vardı. Şansımızın olmadığı işte çeşitli nedenlerden dolayı.
Hı hı.
Onların da bazı şarkıları yeniden kaydediyoruz. Özellikle Kavga'dan 5-6 şarkı, birkaç şarkı Endless War'dan.
Evet.
Bantlardan şeye taşıyoruz yani şu anda dijitale. Taşıdık, yeniden çaldık.
İşin başı var mı bu şarkıların arasında?
Var tabii ama işin başı zaten son albümde olduğu için onun kanal kayıtları vardı onun.
Hı hı.
Onların kanal kayıtları vardı. Onlara tekrar işte sintiler, şeyleri, bazı ek şeyleri, efektleri vesaire ayarlamak kolay.
Evet.
Çünkü şeyde onlar hazır. Yani yeniden miksajını rahatlıkla yapabiliyoruz elimizde. Öbürkülerin bant olanların öyle bir imkanı yoktu. Onun için onları yeniden çaldık. Yani davulları, işte gitarları, baslarda kaldık. İşte baslarda 5-6 parçanın basını çaldık.
Evet. Evet.
İşte bu korona girdi. Onlar da bittikten sonra öyle daha iyi aslında anlaşılacak diye düşünüyorum. Nasıl bir sinti kullanıyoruz şeyin için.
İlginç olacak abi. Ben şaşırdım açıkçası ve sevindim yani.
Evet. Yani tabii böyle çok klasik bir şekilde değil de işte yani uygun tabii şarkıların şeyini bozmayacak, kuvvetlendirecek bir şekilde.
Evet. Evet.
Bunu Çağlan duyduğunda abi yapmayın falan demişti de <laughs> ya öyle değil dedim hani bozulmasın ya bozulmaz zaten yani
Yok abi bozul ben hiç aklıma bile gelmedi sen söyleyince. Evet.
şarkıları ya bozulmaz yani bir de şarkıların hani birçoğu da ben de yaptım şarkıları ben yaptım ruhlarını da biliyorum yani onları kafaya herkesin başka bir şekilde geliyor ama neyse şimdi dinleyince hoşa gidecek diye düşünüyorum yani.
Evet, evet. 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 Onu bekliyoruz. Bekliyorum daha doğrusu. Bakalım nasıl olacak. Abi peki son zamanlarda sadece heavy metal değil, hani müzik adına ben bazı şeylerin hani bazı ruhun yavaşladığını düşünüyorum. Bir şeylerin artık çıkmadığını, hani eskisi gibi değil muhabbetine girmek istemiyorum ama
Hı hı.
sen nasıl görüyorsun bunu?
Bütün müzik şeyi olarak evet öyle. Bence şundan kaynaklanıyor yani bu görülüyor zaten bunu kabak gibi ortada.
Evet.
Şundan olduğunu düşünüyorum. Müzik şeyi düşmeye başladı.
Evet.
Kazancı. Müzik kazancı düşünce bu işe emek veren yetenekler, yani yetenekli insanlar da başka taraflardan bir şeyler kazanmak için artık emeklerini, zamanlarını başka kanallara harcamak durumunda kaldılar.
Evet.
Biraz uzaklaştılar. Önemli bir nedenini de budur diye düşünüyorum. Bir, iki, bence çok önemli bir şey de müzik çok etkiliyor insanları. Sistemlerin yürümesi için açıkçası işte <laughs> dünyanın ağlarının bu şeylerini daha iyi, daha rahat yürütmeleri için müzisyenleri biraz zapturapt altında çok böyle bağımsız olmalarını istedikleri gibi şarkı sözleri yazıp istedikleri gibi konuşmalarını çok istemiyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
O yüzden de bu kanalları biraz bastırıyorlar. Sadece kendilerine işte yalakalık yapacak ya da işte şey etmeyecek böyle tabii tabii tatlı tatlı gidecek.
Evet.
Tabii onların şeyinden çıkmayacak. İnsanları daha çok önde tutmaya çalışıyorlar. Diğerlerini bastırıyorlar. Ama onlar da çok yetenekli olmuyor tabii genellikle. Onun için bu şeyler böyle bir zayıflamış durumda yani. Bir ticaret çok girdi işin içine bir taraftan da. Yani ticari kaygılar. Bu konuyla ilgili bir şey de izledim de. Bir araştırma gayet güzel değerlendirmiş.
Hı hı.
Reklamı, yani bu işin pazarlaması bayağı bir masraflı hale gelmiş vaziyette.
Evet.
Koyduğundan evet ortaya koyduğun şeyin karşılığını çıkaracaksın. Bunu garanti altına almak için işte sözler belli olacak. Hani fazla şeyin dışına çıkmayacak. İşte ritimler de biraz eskiye doğru hani anımsatıcı şeyler olacak.
Evet.
Efendime söyleyeyim işte bunları çalıp ortalıkta işte şöyleymiş böyleymiş aman bu ne kadar güzel diyecek insanlar da belli şeylerde olacak. Yani onlar da kadrolu neredeyse. Son 20 yılda 2000'lerden itibaren hit olmuş şarkıları iki kişi tarafından yazıldığını söylüyor adam.
Evet.
Ne tip var yani bunlar da şeyli bu sektörün adamları. Öyle olunca da işte bir şey çıkmıyor yani.
Evet.
Ne olacak ki?
Evet abi. İlk aldığın gitardan sonraki edindiğin ilk ciddi gitar hangisiydi abi?
Ondan sonra bir gitar daha aldım arada. Fakat ilk bir Washburn'um var.
Hı hı.
Hala da kullanıyorum onu.
Böyle Explorer kasaya benzeyen bir.
İşte evet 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 siyah o
Aa, onu evet, onu biliyorum. Onu biliyorum.
şey zamanlarında da onu hep onu çaldım yani benim aslında şey gitarım o.
Evet.
Asıl manitam o yani.
Evet, evet.
Ondan sonra işte 2000'lerden sonra bir tane de Jackson Pro var.
Yine siyah siyah diyeceksin değil mi?
Bir de o evet o da siyah evet. Aha. O ikisi şu anda yani o ikisini kullanıyorum. Gitarda biliyorsun şey gibi yani alışmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani bir ilişkin oluyor onunla yani. Yani çaldıkça ona alışıyorsun. Ellerin yatıyor yani onu tanıyorsun. Daha iyi tepki veriyor, ona göre çalıyorsun.
Evet.
Yani o gitarlarda ayrılması biraz zor oluyor. Onlar her zaman olacak tabii de.
Evet.
O ikisi var gitar olarak.
Pedal ne kullanıyorsun?
Pedal olarak şöyle, en son ya şimdi öneriler sonsuz bir durumda oldu ama ben ilk baştan itibaren işte tabii şeylerle başladık.
Ya da önerilerini de tabii alabiliriz bu arada.
İşte DS1, DS2.
Hı hı.
Ondan sonra ben multiprosesörlere geçtim. GP16 ile 92'de. Ondan sonra da hep öyle gidiyorum yani. GT8 aldım 2005 yılında.
Hı hı.
Hala GT8'i kullanıyorum. Roland'ın gitar prosesörü.
Evet.
Ondan sonra işte GT10 bilmem başka şeyler de çıktı ama o benim hala işimi görüyor. Tabii bu arada artık şeyle de çalışıyorum.
Evet.
Bilgisayardaki şeylerle, planlerle.
Evet.
Onlarla da haşır neşir oluyorum. Yani kayıt için onların avantajı büyük. Ama işte fiziksel çalımlar için multiprosesörleri kullanıyorum. Çünkü çok şeyini kullanıyorum orada. Kullanacağınız şeyle alakalı aslında. Yani çok fazla bir şey kullanmayacaksınız. Sadece kabinde kullandığım oldu.
Evet.
Yani sadece amfinin kafası, onun distortion'ı, onun reverb'i.
Evet.
Okey. Farklı bir şeyler de yapacağım. Yani durumları başka bir şekilde kullanacağım diyorsanız o zaman tabii efekt prosesörlerini kullanabilirsiniz. Yani VA'sı var işin, işte volüm pedalı olarak kullanıyoruz. Çeşitli banklara çeşitli şeyleri yazıyoruz.
Hı.
Presetler yazıyoruz. Onları şarkıda yani daha efektif kullanacaksanız bence multiprosesörlere de takılabilirsiniz ama old school gireceğim, çalacağım, başka da çok da şey etmek istemiyorum diyorsan amfi ile de durum idare edilebiliyor.
Evet abicim. Çok güzel. Çok kompakt bir sohbet gerçekleştirdik hızlı hızlı. Güzel oldu gerçekten.
<laughs> Yani
Enstrüman Sohbetleri serisinde bugün eski arkadaşlarımdan kronik gitaristi Özer Sarısakal'ı konuk ettik. Ona aklımın yettiği, dilimin döndüğü kadar sormaya çalıştım. Abi çok teşekkürler geldiğin için.
ben teşekkür ederim Erman, röportaj için.
Evet.